Sevgili Dersim Dağdeviren, EUTCC Yönetim Kurulu üyesi, bugün bize katıldınız. Kürt Halk Önderi Öcalan'ın son durumuna ilişkin değerlendirmeleri yapacaksınız. Teşekkür ederiz öncelikle.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, son özellikle 324 gündür Öcalan'dan haber alınamıyor. Tecrit giderek yoğunlaşıyor. Çok ağır bir tecrit. Artık insanlık dışına varmış bir uygulama. Son günlerde ise bu sosyal medya meselesi. Tüm bunları nasıl değerlendireceksiniz? İmralı'dan son gelişmeler ne yönde? Toplumun merak ettiği soruları nasıl cevaplayacaksınız? Özellikle tecritle Türk devleti neyi hedefliyor? Avrupa'dan da artık Kürt Halk Önderi Öcalan'a İngiliz sendikalar olsun, birçok geniş çerçevedeki enstitüler olsun, çok ciddi bir kampanya yürütürken Erdoğan'ın ve Erdoğan rejiminin, AKP, MHP faşizminin halen tecritte ısrarcı olmasının sebebi ne? Arkasında yatan nedenler ne? Öncelikle bunlarla başlayalım.
Evet, siz de bahsettiğiniz sosyal medyadan 14 Mart akşamı bazı Türk sosyal medya hesaplarından Öcalan'ın öldüğüne dair paylaşımlar yapıldı. Tabii bunlar her ne kadar resmi hesaplar olmasa bile geçmişten de biliyoruz, yönlendirilen hesaplardır. Bu tür iddialar boşuna ortaya atılmamaktadır. Her ne kadar Cumhuriyet Başsavcılığı Öcalan'ın yaşadığına dair bu iddiaların asılsız olduğuna dair açıklamalarda bulunmuşsa da Sayın Öcalan'ın ve İmralı Adası'nda bulunan, tutuklu bulunan diğer tutsakların avukatları ve aileleriyle görüştürülmemesi endişeleri gidermek için yeterli değildir bu tür yapılan açıklamalar. Tabii Öcalan'la birkaç gün önce bu sosyal medyada çıkan haberlerden birkaç gün önce düzenli olarak görüşülmüş olsaydı bu açıklamalar belki biraz daha inandırıcı gelebilirdi, başsavcılığın yaptığı açıklamalar. Dikkat çekiyor ki avukatlar, Öcalan'ın avukatları Adalet Bakanlığı'na da başvurmuştu ama oradan herhangi bir açıklama bugüne kadar gelmiş değil ki avukatların müvekkilleriyle görüşme talepleri de reddedilmiş durumda. Yine Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın kardeşi Mehmet Öcalan da açıklama yaparak bir yıldır <clears throat> Abisiyle görüştürülmediğini ve bundan dolayı endişelerinin arttığını belirtmişti. Tecrit derken bu yeni bir şey değil. Bu aslında 99'dan bu yana süren bir olay ki siz de Avrupa kurumlarından bahsettiniz. İşkenceyi Önleme Komitesi CPT, Sayın Öcalan Türkiye'ye getirildikten bu yana, 99'dan bu yana toplam 8 defa Türkiye'ye gitmiştir ve bunların temel sebeplerinden bir tanesi de İmralı Adası'nda süren tecrittir. Elbette Sayın Öcalan sırf Kürt halkının siyasi önderi değil, aynı zamanda onun yarattığı, ortaya koyduğu projeler aslında genel Orta Doğu için ve insanlığın temel sorunları için açısından bir çözüm noktası olduğundan dolayı da işte bahsettiğiniz Kürdistan dışında, Türkiye, Orta Doğu dışında sendikalar, örneğin İngiltere sendikaları Sayın Öcalan'a sahip çıkmaktadır. Onun özgürlüğü için geniş bir kampanya başlatmış bulunmaktadır. Ama tekrar asıl bu Türk sosyal medya hesaplarından paylaşılan iddialara gelirsek, Nevroz'dan öncesi olması tabii dikkat çekicidir.
Özellikle şunu da birazcık genişletmenizde mümkün mü acaba? Tecritin etkileri ne boyutta oluyor? Çünkü Türkiye'nin dış politikasına da bugün baktığınızda Suriye'de artık gerçekten bir işgalci konumunda, Kıbrıs'ta bir işgalci konumunda. İngiltere'nin Brexit sonrası Türkiye'yi bir pazar, silah pazarına çevirmiş olması söz konusu. Tüm bunların İmralı'yla ilişkisi ve tecritin yoğunluk boyutuyla alakası nedir? Kısaca değerlendirir misiniz?
Şimdi bu sorunun cevabına bakarken Avrupa devletlerinin Türkiye ile olan ilişkilerini irdelemek gerekiyor. Şimdi sonuçta CPT bir Avrupa kurumu ve toplam 8 defa Türkiye ziyaret yapmış, 7 tane rapor hazırlamıştır. En son ziyareti bu senenin Ocak ayındaydı. Ona ilişkin henüz bir rapor hazırlanmış ve yayınlanmış değil ki biliyorsunuz bunun için Türkiye'nin de izini gerekli. Doğal olarak biraz CPT'nin de durumu bu konuda zorlaşıyor.
CPT bu raporlarında sürekli İmralı'daki tecrite dikkat çekmektedir. Ancak Türkiye'nin Avrupa Konseyi ülkesi olmasına rağmen bunun hiçbir olumsuz sonucu yoktur Türkiye açısından. Yine bir Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş konularına da örnek verirsek, aslında bir nevi Avrupa Konseyi'nin Türkiye'ye yaptırım uygulayabilecek düzeyde bir noktaya gelmiş olmasına rağmen hiçbir yaptırımın uygulanmaması ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var bu konuda ve bu kararlar aslında Avrupa Konseyi'nin kırmızı çizgisidir. Doğal olarak Türkiye çok rahat bu tecriti sürdürebiliyor ve bunun herhangi Batı tarafından buna karşı bir müdahale yok. Tabii Suriye, yine Kıbrıs'tan bahsettiniz. Bunlar da bütün bu çerçevede ele alınabilir. Sonuçta Kıbrıs meselesi ta eskilere varan, yani henüz bu kadar Kürt sorunun gündeme olmadığı bir döneme varmakta ve yine Avrupa o konuda aslında çok büyük, özellikle Avrupa Birliği çok ciddi bir tavır koyamadı ve şimdi bu Eastern Mediterranean olarak adlandırılan aslında bir nevi gerginlik kapsamında da bunu gösteriyor. Doğal olarak bir sürü çıkar ilişkisi söz konusu. İşte sizin bahsettiğiniz bu silah satışı sırf İngiltere için, yani Brexit sonrası geçerli değil. Benim ikamet ettiğim ülke olan Almanya için de aynı pazarlıklar söz konusu.
Evet ki Almanya başını çeken ülkelerden biri. Peki bir diğer konu aslında Kürt halkı ve dostları son günlerdeki gelişmelerle birlikte yine sokaklarda. Kürt halkı ve dostları her zaman eylemde, her zaman sokaklarda. Peki reaksiyonları nasıl değerlendiriyorsunuz? Toplumun psikolojisi nasıl? Birçok eylem birçok başkentte halen devam ediyor ve eylem planlamaları da yapılmaya devam ediyor. Yine KCDK'nin açıklaması var. Dün Medya Haber'de, Özgür Politika'da yazar olduğunuz Özgür Politika'da gerçekten önemli analizler yer aldı. Toplumdan ne bekleniyor? Daha fazla ne yapılması gerekiyor? Özellikle diasporada yaşayan Kürt halkının daha fazla neler yapması gerekiyor? Özellikle önderliğin fiziki özgürlüğü için de aynı zamanda.
Şimdi elbette bu tür haberler çıkmadan da Kürt halkı aslında 1999'dan bu yana sürekli sokaklarda ve önderliğin, Öcalan'ın özgürlüğü için özgürlük taleplerini haykırmaktadır. Bu süreç içerisinde özellikle bu protestoların da bir sonucu olarak uluslararası dayanışmada ciddi anlamda güçlenmiştir. Tabii sırf sokaktaki protesto yeterli mi? Elbette değil. Tabii ki bir reaksiyon olarak ilk etapta yapılması gereken halkın yapabileceği protesto biçimi, sahiplenme biçimi odur. Ancak bunun yanında özellikle uzun yıllardır burada yaşayan, sivil toplum içerisinde belirli çalışmaları olan insanlara çok daha fazla sorumluluk düşüyor. Tabii diplomasi alanda, yine siyasi partiler alanda, yani kastettiğim tabii Avrupa'daki siyasi partiler alanda çok aslında daha fazla yüklenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda hepimizin de bir şekilde çok eksik kaldığını düşünüyorum. Aslında bu özellikle İngiltere'deki sendikaların öncülük ettiği ama dünya geneline yayılan, örneğin son aylarda Güney Afrikalı sendikalarda bu kampanyaya katıldı. Özellikle Birleşmiş Milletler nezdinde bu kampanyayı yürütüyor. Zamanı geldi. Yani biz diyoruz zamanı geldi ama zamanı çoktan geldi. Aslında aşıldı bile. Doğal olarak hepimizin de görevi ama özellikle böyle işte EUTCC başta olmak üzere ki biz her yıl geleneksel olarak Avrupa Parlamentosu'nda 2004'ten bu yana yaptığımız konferansların sonuç bildirgelerinde Öcalan'a özgürlük talebini sürekli yineliyoruz. Çünkü Öcalan'a özgürlük demek sırf bir kişinin veya işte PKK liderinin özgürlüğü anlamına gelmiyor. Aynı zamanda bu Türkiye'nin demokratikleşmesi, Kürt sorununa barışçıl ve siyasi bir çözümün üretilmesi anlamına ve yine Öcalan'ın ürettiği özellikle demokratik konfederalizm olarak adlandığımız proje açısından da bakarsak bütün Orta Doğu'ya demokrasinin gelmesi, Orta Doğu'da yaşayan halklara özgürlüğün gelmesi anlamına da geldiğinden dolayı onun özgürlüğü elzemdir.
Evet, EUTCC'den bahsettiniz. Yıllık konferanslarını ve raporlarını biz de takip ediyoruz. Son olarak sizin de imzanızı taşıyan, ayrıca co-chair, eş başkan olan Karian Westenheim'in de imzasını taşıyan bir statement, bir Bir bildiri yayınladınız. Bunun birazcık içeriğinden bahseder misiniz? Ve son bölümümüze yaklaşıyoruz. Hızlıca birazcık da yanılmıyorsam bugün yayınlandı bu bildiri. Bundan birazcık bahseder misiniz?
Evet, şimdi biz tabii EUTCC olarak belli bir kesime hitap ediyoruz. Özellikle Avrupa Birliği ülkelerine ve Avrupa Birliği'ne bağlı kurumlara, yani CPT, Avrupa Konseyi ve benzeri kurumlar. Doğal olarak bunları bu son ortaya çıkan iddialardan başlayan süreçle ilgili bilgilendirmek istedik. Yani demin bahsettiğim o gelişmeleri aktardık ve tekrar Öcalan'ın özgürlüğüne dönük konferanslarımızda da dile gelen taleplerimizi yineledik diye biliriz ve tabii elbette CPT ve diğer Avrupa kurumlarını, özellikle Avrupa Konseyi'ni ki CPT ona bağlı bir kurumdur, her ne kadar bağımsız bir işleyişi de olsa, bunların harekete geçmesi çağrısında bulunduk.
Evet, teşekkürler. Bir diğer özgün bir konu var. Bununla sonuçlandıralım. Şimdi Britanya genelinde Census 2021 olarak isimlendirilen bir nüfus sayımı var. Siz de uluslararası gazetecilik kimliğiniz de var, takip ediyorsunuzdur. Şimdi 10 yılda bir yapılan bir nüfus sayımı bu Britanya'da. Ve özellikle bu nüfus sayımında etnik kökenlerin ve yine dini grupların, dini kurumların kendilerini aslında var edebilecekleri Britanya'da bir fırsat doğuyor. Bu Kürt halkı açısından Britanya'da yaşayan Kürt ve Kürt toplumu ve Alevi kitlesi açısından çok önemli bir fırsat aslında. Ve ayrıca 21 Mart'a kadar da online olsun, yine posta yoluyla olsun, Britanya'daki toplumumuz kendi kimliğini Kürt olarak, kendi dilini Kürtçe olarak beyan edebiliyor ve İngiliz kurumlarının resmi kaynaklarına geçecektir yeterli sayılarda başvurular yapılırsa. Böylesi bir fırsatın İngiltere gibi bir yerde Kürt halkının eline geçmesini çok kısaca değerlendirir misiniz? Bu formların doldurulması için topluma çağrınız nedir? Bu bağlamda öyle tamamlayalım.
Bu çok önemli bir fırsat çünkü diğer Avrupa ülkelerine baktığımızda, örneğin ikamet ettiğim Almanya'da böyle bir olanağımız yok. Biz sahip olduğumuz vatandaşlık üzerine veya anne babamızın sahip olduğu vatandaşlık üzerine değerlendiriyoruz. Yani Kürtler Almanya'da işte Iraklı, Suriyeli, Türkiye'li veya İranlı olarak kayıt altına alınmıştır. Doğal olarak özellikle ki bunu bu Covid pandemisi sürecinde hissettik. Bütün devlet tarafından verilen sağlık hizmetleri, bilgilendirmeler ve benzeri ama yine diğer farklı alanlarda da Kürtçeyi içermemektedir. Onun için İngiltere'deki bu sensus kapsamında Kürt kimliğinin seçilebilmiş olması çok çok olumludur ve mutlaka bütün insanlar bu fırsattan yararlanarak kimliğini ön plana çıkarmalıdır. Bunun sırf siyasi bakımdan da değil, bir nevi İngiltere'de kendi hayatlarına dönük kolaylaştırıcılığı olması bakımından da insanları bu konuda mutlaka bu haklarından yararlanmaları gerektiği çağrısını tabii ki ben de diğer İngiltere'deki kurumlar gibi yapıyorum, yapmaktayım.
Evet. Sevgili Dersim Dağdeviren, EUTCC komitesi üyesi, bugün bize katıldınız. Hem Kürt Halk Önderi Öcalan'ın son durumuna ilişkin, son gelişmelere ilişkin soruları cevaplandırdınız. Hem de Census 2021 Britanya'daki Kürt halkına çağrınızı yaptınız. Teşekkür ederiz bizi kırmadığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.